Karıcığım bir şey diyeceğim ya. E şimdi sen uyandın diyelim. E ben o zaman ne bok yiyeceğim yani, herkese sen öldün dedim.
Gabriel, bari doğum gününde çocuğunun yanında ol ya.
İyi lan tamam, ağlama, gidiyorum tamam.
Baba bak bir şey söyleyeceğim, çok sevineceksin.
Heh, manita mı yaptın lan yoksa? Aslan oğlum benim.
Yok baba, ne alakası var. Bak ben Naciye ablayla seni şipliyorum, tamam mı? E zaten karı kocadan ne farkınız var ki, bütün gün birliktesiniz.
Sus lan it oğlu it. Ağzını burnunu kırarım senin bak. Gül gibi annen kala kala. Sinir ediyorsunuz adamı ya.
Şimdi gençler, Adrian'ın doğum günü, tamam mı? Ve cebimizde 5 paramız yok, biz de hediye almalıyız. E biz şimdi ne yapacağız? E mesaj gönderelim.
He valla en iyi öyle örtbas ederiz yani.
Pekala, o zaman senden başlayalım.
Lan kızım kamerayı burnumun içine sokma ya.
Selamünaleyküm. Adrian, doğum günün kutlu olsun. Naciye abla sağ ol da yani biriniz de hediye verin, Allah'ınızı seversiniz ya. Anne. Ay bu çocuk da iyice kafayı bozdu anne annesi yavrum benim.
Aa tek mi geldin sen ha, güzel, ben limon kafayı da getirdin sanıyordum.
Ay Gabriel alemsin vallahi, getirmez olur muyum oğluşumu? Limon kafa. Ha siz Ferit'i diyorsunuz.
Ben bunları niye çağırdım ki ya?
Gabriel maalesef çok kalamayacağız, akşam üstüne gidiyoruz.
Aleykümselam kardeş. İyi çek lan elini pis.
Gabriel o yüzükler neden hala sende, o yüzükleri bize vermelisin bak.
Lan sen gerizekalı mısın ya? Yüzükler bir senedir bende, şimdi mi aklına geliyor? Adrian al şu limon kafayı da git, gözüm görmesin sizi.
Adrian. Annen ölmüş ölmüş işte, ne yapalım oğlum? Yarın okula gel, 3 gündür görmüyorum seni. Oğlum sen 4. sezonda gelmeyecek miydin?
Yani aslında öyleydi de gördüler 3. sezonda bölüm yok, araya sıkıştırdılar gitti. Şu gerizekalının da bir dolaplarına bakarım ya. Hocam senin ben midene koyayım, bunu nasıl yiyorsun ya? Bak sonra demedi deme, benim var ya bunu hiç gözüm tutmuyor.
Ya oğlum nesini gözün tutmuyor, normal çocuk işte.
Oğlum normal bir çocuk niye bir peyniri bir yastığın altına koysun ya? Teyzemin oğlu <laughs> he he ağzının tadını biliyorsun ha. Aa mesaj. Adrian koçum sıkma canını, doğum günün kutlu olsun he. Yarın okula gel lan, kimya sınavı var, kopya çekeceğim senden. Oğlum bunun ne acayip arkadaşlar var ya.
Annen ölmüş ölmüş işte, ne yapalım oğlum?
Ha, bu güzelmiş, sevdim bunu hehe.
Aha Adrian mesaj gönderdi. Hayır ben o mesaja bakamam ki. E niye ki? Lan bir ses çıkar oğlum, korktum, geri zekalı mısın sen ya? Gel bakalım Adrian ne diyormuş. Merhabalar dostlarım, mesajlarınızı aldım ve şunu söylemek istiyorum. Lan kodumun fakirleri, oğlum bari bir şey alıp gönderseydiniz ya, bir tane oyuncak alsaydınız bari ya. Ah ah ah, kodumun fakirleri almamışlar bir şey. Lan ben de almadım lan.
Keyfim yerine geldi ya Naciye, şu an o kadar sevinçliyim ki seni bile yiyebilirim ha. Oh my god, bir taşla 3 kuş vurduk lan, hat-trick yaptık bildiğin, kaybedeceğiz ama olsun yine de sevindim ya. Ya kızım bugün çocuğun doğum günü, bırakın kutlasın, yarın akumalanırsınız, ben konuşurum Akmut'la. Naciye ne haber, birazdan eve baskın yapacaklar, Adrian'ı koru tamam mı? Ay kızlar nasılsınız ya, konuşarak halledebiliriz aslında.
Yo edemeyiz.
Tamam lan sizi mi kıracağım ben ya, gelin lan kodumun fakirleri.
Biliyorsun Uğur Böceği, ben seni hep sevdim. Şey diyorum işte yani, anlarsın ya. Lan yürü git sapık gerizekalı mal. Var ya bak bir koyarım senin ağzına ben. Ne oldu lan limon kafa, tavlayamadın mı kızı? Gel bir ara benden taktik al sen. Aferin oğluma, kro tableti bu kadar.
Ne oldu kızım, demin dövüyordun lan beni burada. Aga gelin işbirliği yaparım diyorum valla, sen de kazanacağım ben de kazanacağım.
Ferit oğlum sen ne şerefsiz bir adam çıktın ya.
Hacı ne yapalım, yaptık bir günah. Hatasız kul mu olur ya? Ulan sen de artık bir görüş lan benimle.
İyi tamam lan al.
Ulan bir de sen bana hediye falan almış mıydın?
Ay unuttum ya, pardon, gelecek sefer alırım bak. Anacım sana bir sürprizim var benim. Bak bunu senin için çaldım.
Ay çaldın mı, iyi ettin vallahi, o Gabriel vermezdi bizi zaten. Ama istemiyorum, sen de kalsın.
E kadın madem istemiyordun niye çaldırdın bunu bana?
Ay sana verecektim işte oğluşum.
Ben var ya o limon kafanın suyunu sıkmazsam adam değilim bak. Madem bana yaptın yamuk, sana da bir tane koyarım ben çocuk.
Oğlum Plek, bir şeyin şimdi farkına vardım ya. Oğlum bugün benim doğum günüm değildi lan. Abone ol yoksa evini basarız biz, bak çok ciddiyiz. Abone ol yoksa evini basarız, bak biz çok ciddiyiz.